Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Artık içeride durmak istemiyorlar. Analar da yavruları da dışarıyı istiyor. Havalar müsaade ettiği sürece bunları dışarı bırakacağım ama anneleri o kadar sakin ki, o kadar vurdum vurdum duymaz demeyeyim de seviyor yavruları. Ama koruma içgüdüsü mü yok diyeyim. Çok sakin bir hayvan. Ne saldırıyor ne tıslıyor. Böyle yavruların başında bekliyor. Ben bunları bu kadarken analarla tek başlarına dışarı bırakamayacağım. Diğer gazlarla anlaşırsa, öbürleri çıkarırsa eğer onların araya katıştırmayı düşünüyorum. Havada şu an esiyor. Gazın tüylerinden de belli zaten. Bir yem yesinler, su içsinler diye dışarı bıraktım. Hem de hava alırlar. Zaten şekilleri değişmeye başladı, üşüdüler. İlk başlarda yavruları çıkardığınız zaman böyle suya girerken yanlarında durun arkadaşlar. Bazıları böyle sırılsıklam oluyor. Islandığı zaman tekrar hava soğuk olursa kurumayabiliyor. Yavru ters dönüyor. Farkına varmazsak da ölebilir. En çok ona dikkat edin. İlk kez ne zaman dışarı çıkarırsınız derseler de 3-4 günlük olunca çıkarın. Böyle hemen yumurtadan çıktığı gün dışarı salmayın.
Zaten hayvan yumurtadan çıkar çıkmaz yürüyemiyor. Şöyle bir 3-4 gün kendini toplasın içeride. Anasının peşine gidebilecek hale geldiği zaman dışarı bırakabilirsiniz. Dışarıda da kediydi, köpekti, ne bileyim, benim burada saksağan var. Saksağan en tehlikelisi. Ben şunları tek başına şu an bırakamayacağım bunları. Böyle çok koruyan bir gaz da değil yavruları. Ya şu an mesela yeme de aldı. İstediğin gibi yavruları yakala götür. Hatta kendin de yakala götür. Kendi de bir şey demiyor. Gel. Ha böyle yakalayabiliyorsunuz. Hiç ses etmiyor. Gel kızım gel. Bu ikisi de obur cüce. Nasıl iştahlı yiyorlar yemi. Oy maşallah size. Şu halleri en sevimli halleri arkadaşlar. Bunları ben daha fazla üşütmeyeyim. İçeriye alayım. Yeter. İlk günden alıştıra alıştıra dışarı bırakalım. Hava çok olsa daha uzun süre kalırlar da üşüyecekler şimdi. Hop maşallah su keyfi yapacaklar. Küçük yavruları içeri aldım arkadaşlar. Onlar artık üşüdüydü. Kanalların altına girmeye çalışıyorlar. Havalar güneş olana kadar da büyük ihtimalle gene içeride kalacaklar. Ne yağmur yağıyor ne güneş açıyor. Şu birkaç gündür hava iyi değil. Hani normal bunlar üşümüyor ama küçük yavrular için soğuk bir hava. <clears throat> Gel korkma gel. Küçük suluk artık bunlara yetmiyor. Küçük suluğu yeni çıkan yavrularını oraya koydum. Bunlara da böyle kocaman bir tencere ayarladım. Tencerenin içine ne kolayca çıkabilmeleri için bir taş koydum. Çünkü tencerenin içinde ayakları kaydığı için içine girerseler çıkamayabilirler. Çırpına çırpına hayvanlar ölebilir.
Ama bunların yemle pek arası yok. Daha çok yeşillik seviyorlar. İşleri güçleri yeşillik ve su. Mesela şu yemlikte yemi şimdi koyuyorum. Sabah bıraktığım zaman bile o yemlikteki yem kalmış oluyor. Şu ara otu biraz azalttım. Artık geceleri ot koymuyorum. Sadece yemli su koyuyorum. Bu yeme alışsınlar diye. Ama bakıyorum yemi yemiyorlar. Aç içeri de girmesinler diye yüreğim el vermiyor. Otu azaltsam da gene idareten veriyorum. Bir de öbür yavrulara yolup getirmiştim bu otu. Birazdan vereceğim onu da. Böyle hafif sararmaya başlamış. Birkaç gün idare ediyor. Birkaç günden sonra sararıyorlar. Onları da bunlara vereyim yesinler. <clears throat> Bahçede böyle çalılar, çiçekler. Şu uzun olan dalda bir tane karga yuvası vardı. Şu an yeşerdiği için gözükmüyor. Böyle bir hava arkadaşlar. Bunlar da karınlarını doyurdular. Artık kursaklar alt taraftan şişmeye başladı, belli oluyor. Otu da verdiğim zaman tamamen böyle yukarı doğru çıkıyor. Böyle kafalarını da yukarı aşağı doğru eğiyorlar ki daha böyle çok yer açılsın diye. Bu gidişte bunlara bu tencere de yetmeyecek. Bunlar maşallah bugün komple dışarıdaydılar. Dün de bıraktım komple dışarı. Böyle aşırı derecede soğuk olmadıktan sonra bunlar serbestçe dışarıda dolaşıyorlar artık. Babalar da sahip çıkıyor. Akşamları babalarından bunları ayırt ediyorum. Çünkü kümes küçük.
O yüzden babaları diğer eski kümeste kalıyor. Diğer yavrular da çıktıktan sonra küçük kümeste öbür yavruları alacağım. Gelin. Gelin bakayım, gelin. Otları biraz sarardı ama şöyle koyayım. Tamamen sararmadan vereyim, yesinler bunları da. Çünkü yarına kalsa sapsarı olacak. Bunlar da zayi olmasın. Bunların da karnı doysun, gönlü olsun. Yoksa artık ot vermiyorum bunlara akşamları. Gündüz dışarıda yayılıyorlar. Akşamları da yeme alıştırmak için yem koyuyorum. Bugünlük de böyle arkadaşlar, inşallah. Başka zaman gene görüşürüz. Hoşça kalın.